Evrende her şeyi bilen, her şeye gücü yeten, vardan yok eden, yoktan var eden, tek yaratıcı olan Allah'ın adıyla başlarım. Peygamber Efendimiz sahabilerini şöyle uyarmıştı. Öyle bir zaman gelecek ki aç insanların yemek kabına üşüştüğü gibi kafirler sizin üzerinize üşüşecekler. Sahabiler, ya Resulallah, o zaman sayımız az mı olacak diye sordular. Efendimiz salat ve selam onun üzerine olsun, hayır, çok olacaksınız. Ama sizin çokluğunuz su üzerindeki saman çöpünün çokluğu gibi olacak. Ağırlığınız olmayacak. Bir de vehn hastalığına yakalanacaksınız cevabını verdi. Sahabiler, vehn hastalığı nedir diye sordular. Efendimiz salat ve selam onun üzerine olsun cevaben dedi ki, dünyayı çok seveceksiniz, ahireti unutacaksınız. Ebu Davud Melahim. Günümüzde sayıyla ifade edildiğinde dünya üzerinde iki milyar Müslüman sayılmıyor mu? Peki bu iki milyar Müslümanın dünya dengeleri içinde herhangi bir ağırlığı var mı? Bu Gazze meselesinde Avrupa birkaç hariç neredeyse hepsi birden Gazze'nin üstüne üşüşmüyorlar mı? İsrail'i, İngiltere'si, Fransa'sı. Neden bunu yapabiliyorlar? Neden? İnsanlarımız, Müslümanlarımız birbirimizi suçlamayı bırakalım. Türk Arabı, Arap Türk'ü, Kürt Türk'ü, Türk Kürd'ü birbirimizi suçlamaya bırakalım. Bütün hepsi dünyaya dalmış değil mi? Bu dünyaya dalma yüzünden, dünyaya adeta tapma yüzünden İslam'ın hayatımızda yeri önemsiz hale gelmemiş mi? Bundan dolayı bunlar bunu bize yapabiliyorlar değil mi?
İslam'dan uzak olunduğu için, Allah korkusundan uzak olunduğu için, ahiret unutulduğu için bazıları rahatlıkla İsrail, Siyonizm ve onun organları tarafından aldatılabiliyor değiller mi? Türklere Araplar, Araplara Türkler, Kürtlere Türkler, Türklere Kürtler kötülenmiyor mu? Ve hep beraber bu kötüleme yapanlar Filistin'i sahipsiz bırakma konumuna düşmüyorlar mı? Sözde birbirine düşman olanlar, bunlar orada birleşmiyor mu? Neden Siyonizm, neden propaganda aleti bu insanları aldatabiliyor? Zira dünyaya tapılıyor, dünyaya tapılıyor, ahiret unutulmuş bir halde. Şu hali pür melalimiz, Peygamberimizin bu hadisinin bir mucizesi değil mi? Bizim bundan ders almamız gerekiyor değil mi? Şüphesiz ki ne biliyorsak Allah'ın bize öğrettiğidir. Ondan başka bir bildiğimiz yoktur. Hamd, sena, övgülerin hepsi Allah'adır.
Uygulamalarında biliyorsunuz ki böyle biriyle gerçekten eşleşme şansı olsun, geri mesaj alma şansı.